Videodan tekrar merhaba.
Today it's Manchester City against Chelsea.
FIFA Co-op serimize hoş geldiniz tekrar.
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Hop hop gitti. Kaybettik.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Kaybettik.
Still looking for their first points of the season.
<laughs> Pas. Tamam, pas aşağı. Çok güzel. Geriye pas veriyorum.
Only the second game, of course, but they would have loved to have
Yukarıya pas ver. Hop
Abi
got something
yukarı.
yukarı.
Abi ileride adam yoksa yukarıya.
deserved to lose.
Radara bakmam lazım, görmemiştim.
Yeah, and I think there's been a bit of work for the manager to do on the
Offside.
Güzel, güzel.
training ground.
Kolu kaldırdı bizim eleman. Aferin.
Hızlı pasladı. Hızlı başladı.
And off he goes again. He's offside again.
Koş bana doğru. Top sende. Geriye ver. Geriye ver abi. Top çok sıkışıksa geriye oyna ya.
Aiden Pennyfeather
Valla ben işte sıkışık olup olmadığını
Abi bak.
control of the game.
anlayamıyorum o an.
Adam yok ama son adam sensin. <laughs> Hani o yüzden ver yukarıya.
He's being challenged now.
Abi sola verme.
Oha bayağı gitti lan top.
Abi solda adam görmüyor. O sol genellikle son adam sensin.
Bir dakika bir de. <laughs> Abi vuramadı.
Lost possession here.
Alsaydım onu.
Hayır, fake attı, fake attı.
Jesus Navas.
Kastı.
Aa, gerizekalı fake attı abi.
Son adam sensin abi orada. O yüzden ha tamam.
Chelsea given the advantage rightly by the referee. Well, they're not happy that the free kick's been given.
Ha avantaj verdim biliyorum.
The advantage was played, then they lost the ball.
Bekle. Bekle bekle bekle.
Tamam.
So you can see that the team that's been penalised
Şey olsun. Şu moda geç. Pas ver.
Ah tamam.
have had a double whammy here.
Yukarıya pas ver. Yukarıya doğru.
It's Manchester City
Analoğu tut.
Ben mi vereceğim?
Ha yukarıya doğru analoğu tuttur ve pas ver.
that will catch the eye today, but only if they play up to scratch, because the opposition
Yukarı dediydim. İleri değil.
Yukarı dedim ben, dümdüz ileri anlamında.
Hayır hayır.
push the ball away.
Cidden yerleri söylüyorum ben. Abi yedik yine ya.
Of of, çok güzel yedik ya.
Abi abi.
It was an easy decision to it's offside.
Abi yukarı verecekti ya. <laughs> Abi sol ne zaman offside lan?
He's gone too early.
<laughs> Offside oldu.
<laughs> Harbiden şanslıyız. Neyse. Hadi.
Excellent positioning, and the interception is made.
Aldım ben. Aldım. Koş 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 koş. Aşağıya.
Here's Essien.
Aşağıya. Çok güzel.
Evet.
Koş. Aa benim hatam. Vermem lazımdı.
Sıkıntı yok.
Tamam. O pas verecek.
Zabaleta.
Tamam.
Oh, still a chance after that.
Hop.
Evet.
Pas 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 pas. Çok güzel. Tamam.
He read it and cut it out.
Evet. Ah be!
Pas vermeydim. Güzeldi.
Some potential in this move.
Pas ver. Orada düzeltip orada adam çok dengesiz
Çok kötü verdi. Ha?
His man.
yürüyorsa düzeltip vereceksin. Çok güzel.
Evet.
Aa, tamam tamam koş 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 koş.
Played to Fernando Torres.
Tamam. Sen koş, yardır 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 kaptan. Patlat.
Oh!
Abi.
Düzgün at bir kere de.
Opportunity here.
Torres ya abi herif cenabetin Allah ya.
The goalkeeper parried it. Gets his foot in there.
Abi
Ver mesaj belli. İlk golü ben atacağım.
Jesus Navas.
Sezonun ilk golü.
diyorsun. Daha sezon daha sifte. Abi koşturma bak yine orta sahayı koşturdum boş.
With a chance. Oh!
Orta sahayı koşturma.
From Petr Cech.
Abi.
Çek ne yapıyorsun?
Away a bit.
Çek ne yaptın?
Into the net.
<laughs> Harbiden adam.
İçeri aldı abi.
Adam artık sıkılmış.
Kaleci kova. Bak böyle gol müdür ya? İçeri aldı ya.
Abi <laughs> kaleci fitledi beyler. Kaleci fit.
Abi de orta sahayı çektin aşağıya ya.
Well, that's the first goal of the game.
Abi düzgün bir çizgide koşturuyorsun.
It's 1-0.
Sağa sola oynuyor herif sadece. Aşağı yukarı yok.
Near it.
Ne yaptım ben?
Geri pas.
Ya.
Ver.
Glazier.
Tamam ben de. Aşağı veriyorum.
Tamam.
Sol.
Azpilicueta.
Tamam.
Güzel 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 gidiyorum biraz. Koştur o herife. Hop tamam çıktı ondan.
Of güzel.
Ona.
Ama offside olacaktı koştursaydım o kadar da.
Olmaz olmaz. Hadi biriniz taç atması gerekiyor.
Kim atıyor?
Sağdaki herife veriyorum.
Abi ben ne yapıyorum orada?
Yukarı.
John Terry.
Yukarı.
Manchester City given the advantage here.
<laughs> Adam öldü lan.
Pas. Tamam ben aldım. Abi aynı
That's very well read.
Ya of.
That's a very good interception.
üzerine üzerine koşturuyorsun. Tamam ben de o.
Vallahi. Dikkatleri dağıttık.
Lan çık. Güzel tamam.
Bertolacci, the
Tamam koş.
Abi!
interceptor, got the ball here.
Ya sikeceğim böyle oyunu ya. Of.
Abi X'e basman gerekiyordu onun için. Nasıl yaptın?
Poor throw, he's thrown it straight to the opposition.
Aa, B'ye bastım. X diyorsun.
Niye B'ye basıyorsun?
Space, could it be?
Sen de bak, bak ağzın X'e kaydı.
O durumda.
Big call by the assistant.
Hayır. Ya X'e bastım.
The flag has gone up.
Hayır yani.
He would have been in for goal.
Direkt X hani. Harbiden out'a basmışsın gibi hissettim hani.
Yeah, it was a wonderful opportunity, but looking
Ha.
Neden B'ye basıyordun peki?
back on it afterwards, they can have no complaint.
Veriyorum bak pası.
B'ye dokunma.
Dolanıyor eleman. Ya ne yapıyor bu oç ya?
Positional play of this guys are really good.
Onu yeseydik bırakıyordum.
Long-range effort and a fine effort too.
Konsolu kapatırdım. Sen de. Sen de abi niye geri koşuyorsun?
What a chance here. Got to be. Didn't have much time to see that, the goalkeeper.
Abi.
Good save. With this goal advantage, they've now got a corner.
<laughs> Yeminle orç çıktı. Kolumda orç çıktı.
And nothing coming for them from the corner.
Kanser alıyorum.
And they've got the ball. And here's a shot now. Never quite right.
Ah yemedik.
Abi kalemizden çıkmıyor top.
His body position. So important to get your feet get your balance right, and
Aa yanlışlıkla bastım tızı.
Tamam.
you just couldn't do it.
Ya üf. Sen koşana kadar
Maybe for Manchester City. What a decent effort.
Oh adam da kabız çıktı ya.
harbiden iyi kabuz çıktı abi. Bu kadar pozisyon
Just not to be. Yeah, unlucky.
Dikiyorum abi,
bulup da
Certainly got some power behind the ball, just not the direction.
dikiyorum, bana ne dikiyorum ya. Vur kafayı vur.
değerlendiremeyen oç.
Aşağıda. Yukarı.
Azpilicueta.
Kontrol edeyim.
<laughs> Abi koşturma.
The teammates making a run into space.
Abi pardon sana kaydım.
Tamam ben de. Yukarıya pas veriyorum.
Ease the pressure.
Pas ver aşağıya.
He's being challenged now.
Abi niye vermiyor bu?
Basman lazım anında. Kontrol yani sağ yöne bastığın zaman ilk önce kontrolü yapacak çünkü topu.
Ivanovic.
Öbürünü sonra yapıyor. Sen de.
Sen ne yapıyorsun?
Offside. Bırak.
Aynen. <laughs> Niye böyle bir şey yaptın?
Too eager, too early offside.
İlk önce durmuştum bak şurada bir yerde duruyor. Ondan sonra geri koşmaya başladı.
Silva.
Tamam. Alırız alırız biz bu oyunu ya.
Ver. Tamam. Aşağı veriyorum.
Bak gördün mü nasıl?
Pas ver hemen.
Eden Hazard.
Tamam güzel.
Hadi.
Nice back heel then.
Oha kırdı beni.
There's no advantage, so the referee gave it a bit of
Tamam zaten faul yani.
Aynen. Ağır faul yani.
time, but he's called it back for the foul.
Aşağı ver, aşağı ver. Aşağı direkt.
Aşağı.
Evet. Abi çok vuruyorsun ama. Hani dokun çek.
Eden Hazard.
Dirikteyim çünkü.
Anladım.
Tam pas veriyorum sana.
And it's going to be an attacking move, this from Chelsea.
Orta aç. Orta aç.
That's Azpilicueta.
Orta orta şut değil.
Safe hands from the keeper from that shot.
Ya baştan şuta bastım sonra ortaya çevirmeye çalıştım.
Abi baştan niye şuta basıyorsun oradayken?
Ya abi işte cidden şu yola şeyini aşamıyorum.
A couple of good runs through the middle to support him here.
Abi offside olacak.
Ah, he takes the shot.
Hah.
Sana ne vuracağım abi? <laughs>
And the shot's called the
Aynen vur.
Önüm boş.
goalkeeper into action here. He
Önüm boşsa vururum.
Güzel.
does well. Well, Chelsea have got a play here.
Kornerde şakalar yapacaktım da sen de mi korner?
A chance to get level.
Aynen.
Ne yaptın aga?
Abi güzel pas vermiştim.
And here's the shot. He's reached it and he's caught it with
Hadi be.
Aynen.
Düzgün vuramadım.
a save.
Neyse.
Brilliant.
Olsun, kaleye vurduk en azından. 10 gol şut oldu.
Hop. Hop.
Yukarı veriyorum. Pas ver yukarıya.
David Luiz.
Aynen güzel, yukarıya pas veriyorum. Sağ ver. Sağ.
Ivanovic.
Sağ. Ondan sağ diyorum.
Abi.
Önde abi adam yok. Görüyorsun bak orayı.
Widen the play, really. Widen the build-up.
Hani minimap de yok.
Run straight out line.
Direkt görüyorsun ekranda.
Neyse neyse.
Micah Richards. Silva.
Sende o. Aa bende. Hadi be. Güzel güzel.
Hoppa.
Güzel. Pas verdim. Bir daha pas ver.
His speciality, isn't it?
Aşağı.
The back heel like that.
Aşağı.
Comes off more often than not.
Of. Of.
Hadi be, kaptırdım. Güzel geçemedim.
Aa.
And the board's gone up from the fourth
Pas.
Önemli değil.
official. 5 added minutes.
Güzel. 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 Tamam geçtim.
Here's Essien.
Koştur birine. Pas. Pas hemen yukarıya. Yukarıya verelim keşke. Tamam.
It's Fernando Torres.
Neyse. Pas. Pas.
Attacking now.
Abi yanlış tuşa bastım.
Abi orada kalede kaleyi gör yani, arkan dönükse kaleye vuramazsın, imkansız. Adam vuramıyor yani.
Anladım anladım. Bir dakika.
İmkansız gol atmam.
Tamam yavaş yavaş.
Ama bak önden görüyorsan en azından belli bir noktadan sonra o noktayı hissedersin.
Jesus Navas.
Ver pası. Çok açık görüyordum be. Vereydim.
Gael Clichy.
Vallahi.
Bu ortaya verecek. Aynen.
Looking for Aguero.
Pas vur. Heh, tamam.
Aguero! Well, he saved it, and he's kept it as well.
Pas ver aşağıya. Full bas. Aynen. Güzel.
Pek de aşağıya vermedi ama.
Aşağıya vermedim. Aşağıya basılı tutman lazım. Verene kadar. Elinden çıkana kadar full öyle tutman lazım.
Gael Clichy.
Anladım.
Oo bizim herif kırdılar. <laughs> Adam böyle orada takla attı. Ver pası hemen. Aşağıya veya ileriye. Aşağıda olur. Hemen ver.
Hemen verdim.
Çok güzel.
David Luiz.
Ben de sana verdim aşağıya. O veremedi.
Oh, they've got the ball now.
Kırıldı.
In with a chance.
Oha.
Really well hit.
Orta.
Uzaklaştırıyorum.
Hah.
And the keeper did well to get down to it.
Ver pası yukarıya. Çok güzel.
Bastır.
So it's 1-0 here at the
Yarım.
Hakem burada mı bitiriyorsun?
half-time whistle go.
Abi olmaz böyle ama.
Ayıp günah.
Pozisyon
Ne
Contest here.
bitmemiş.
kadar para aldın?
Hard to make chances, let alone score goals.
Harbiden ya.
We've reached half-time.
Hain Kostok.
Yeah, and all to play for in the second half.
Resume.
So off we go at the start of the second half.
Aa bak senden çıktı, yola çıktı.
Great match, and Manchester City leading it at the moment.
Bak gördün mü ne kadar kolay alınabiliyor.
Aa.
Geç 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 geç, vereceğim pası. Ver yukarıya, yukarıya ver. Koş içeri.
Evet.
Eden Hazard.
Veremedim.
Good forward play from
Yukarıya. Tamam, orta açmayı bekle. Tamam güzeldi. Of herif kırdın.
Orta aç.
Sarı kart yedim.
foul by Chelsea play.
<laughs> Abi ben onu orta için bastım zaman.
Vermedi. Allah'tan vermedi. Bak izle. İzle.
Abi düşerken nasıl öyle pozisyon değiştirdi? Fizik kuralı imkansız yani. Böyle bir şey olamaz.
Abi FIFA kuralları geçerli burada.
Pablo Zabaleta.
Hop bende. Sana aşağıya vereceğim. Tutuyorum herifi.
Tüh be, ben de araya açmıştım onun için.
Yok yok ben de. Tamam ver aşağıya bir tane daha.
John Terry.
Abi neden?
What a vital.
Bak pasa bastım bu sefer.
Hemen basacaksın. Hayır, hayır. Kontrole basıyorsun ilk önce. İlk önce pasa basman lazım. Hah bak oldu.
Here's Essien.
Kontrol dediğin.
Straight in sharply, read it well, got in there quickly.
Analogla bir yöne basıyorsun. Yöne basmadan önce ilk önce pasa basman lazım.
Ha anladım.
Pas.
It's Essien.
Tamam.
İlk önce yön. Pardon, ilk önce pas sonra yön.
That's a vital stop.
Tamam pas. Ah tamam bir şey olmaz.
And the defender
Olmadı. Olmadı.
Bundan bir
marshals him out of the
Olmadı.
şey yok.
way. Good work.
Zaten omuz yedin ya, omuz yemeyecek.
İyi bak ama gittikçe düşüyor gol sayısı.
<laughs> Adam beceriksiz abi. MMR'ımız düştü.
<laughs>
Yaya Toure.
Tamam güzel. Aşağı.
And it's played to Fernando Torres.
Abi şu herifi kontrol edemedim 2 saat.
Vallahi ya.
Vermedi yani onun kontrolünü bana.
Zabaleta.
Aldım.
Ya onun özel bir şey olması lazım.
Be a throw to the other team to come out
Yok.
Tuşu muşu.
of him.
Yok. En yakın yani. Manuel var da o çok zor abi, o kadar bilmiyorum. Ben de o kadar iyi oynamıyorum yani.
Şey sağ analogla yapabiliyorsun.
Nasri, and he read it, got it out.
Tamam güzel. Aşağı veriyorum. Pas. Çok güzel. Aşağı.
It's Fernando Torres.
Os.
Aşağıda kimse...
Ben geriye atacaktı o zaman aşağı. Hiç kimse yoksa pas veriyor genellikle öbür tarafa.
Samir Nasri, an appreciation of
Anladım.
Yani en yakın. Tamam pas.
the game and the play around it.
Güzel.
Tamam.
Mata.
Koştur birine. Görüyorum. Pas verdim. Ben alacağım. Ben alacağım. İçeri koşsan. İçeri koşsan.
Tamam tamam tamam.
Dangerous here, Fernando Torres.
Koşuyorum. Koşuyorum. Koşuyorum.
Slipped past his
Abi
Hadi be pas verdiydim.
man now.
tüh.
Gitmedi.
Abi 3 defa hızlıca bas o zaman ortaya.
Dur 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 dur. Hadi be.
Yaya Toure.
Pas verdim. Pas geri. Güzel. Yukarı veriyorum.
Clever part of football, isn't it, to back heel the ball like that?
Yukarı ver bir daha.
Ah be.
Ah güzel güzel güzel. Offside.
Ne oldu?
Offside. Ama çok güzel.
Flag went up straight away, referee called off.
Tamam. Isınıyoruz. Güzel. <laughs> Güzel paslaşmalar oluyor.
Çok iyi, çok iyi. Evet. Sen dediğini uygulamaya başladım pas konusunda yani.
Yani tık tık veriyor direkt hemen.
Yapmaya çalışıyorum daha doğrusu.
İyi oluyor. Tamam ben de o. Nereye vereceğim? İçeriye vereceğim ortaya. O kontrol tamam. Ama bir şey olmaz. Gideceği varmış bunun.
Bir şey olmaz dediğin değil. Gol.
Yok yok olmaz olmaz olmaz. Orada ben kontrol ediyordum. Pas hemen.
Mata.
Evet.
Çok güzel.
Now they can push forward with numbers on the break.
Koş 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 koş, sana vereceğim.
Aa, kötü oldu bu ya.
Ah içeride göremedim seni içeride ya.
Sağlık olsun, sağlık olsun.
Hop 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 hop.
Kayıyorum.
Çok güzel. Çok güzel.
Came across absolutely determined to get
Güzel. Tamam.
Koşuyorum koşuyorum.
that ball.
Koştuk.
Aşağıya vereceğim. Nasıl aldı bunu? Tamam bir daha veriyorum. Pas. Çok güzel. Yukarı.
Fernando Torres.
Birazcık daha.
Hadi be.
Tamam.
Jesus Navas.
Ah yapma.
Back on the ball now, Chelsea.
Ben de top. Tamam, pas yukarı.
The referee's seen that as a foul.
Tamam, bize faul verdi. Tamam,
It is a free kick.
Bir de faul mü verdi?
dokunma dokunma. Aha.
İyi güzel.
Soldaki adamı veriyorum. Yukarı ver. Oo, koştur.
Abi alam.
Topa koştur genelde. O durumda.
Tamam ben ayağıma bekliyorum.
Offside, offside, sal, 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 sal. Ayağına bekleme. Genelde arkadaki yetişir.
Tamam.
Too early, offside.
Pas ver.
Tamam.
Azpilicueta.
Yukarıdakine verdim. Pas ver hemen.
Eden Hazard.
Koş.
Güzel.
Sen de. Aa,
That's very well read.
Değil.
herif de koşmuş.
And that's a very good interception.
Anladım anladım.
Yok, orada senin hatan yok.
Nasri.
Benim hatam vardı ya. Görmüştüm aslında.
Ya, sağlık olsun be gülüm.
Tamam, güzel.
Silva looking for Aguero.
Aa, abi geride tutma.
Offside.
Adam offside
Offside.
Opportunity here.
değil abi.
Oh!
Abi offside değil.
Of.
Abi herifi geriye niye çektin? <laughs> Sen her zaman koştur abi. Offside olunca da şey olur. Offside olur.
Oha nasıl sevindiler. Seviştiler ya.
Abi ben de sevinirdim. Çatak diye ses geldi yemin ediyorum direkten.
Superb team, plenty of chances and a goal
Off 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 off.
Baksana orada herif geride kaldı ya.
now to show for all their class. Well, they got a few, and they could have had even more, really,
Buf.
Geriye.
when you think of the number of chances they
Geriye.
Ay.
Geriye.
created here.
Gol mü?
By the Manchester City player.
Allah'tan faul. Ama geriye abi.
And it's 2-0 here.
Pas yukarı ver.
Yukarı.
Aynen. Çok abanıyorsun abi. Fulluyorsun. Fulleme onu.
Ramirez.
Tamam. Off. Offside olur.
Very good defending to get in the way of that shot.
Vuracaktım oğlum. Offside olmaz bir daha.
Silva. Jesus Navas.
Fulleme. Az vur. Yani orta...
Watch out where the
Aha.
Abi o herifi bana bırak.
space is.
Başka herife geç. Başka herife geç. Başka herife geç.
Here's the chance. They're not sitting back.
Ha.
Tamam.
En son adam bana bırak direkt.
Looking for more.
Tamam.
Pas verdim. Pas ver. Pas verdim tekrar.
That's Azpilicueta.
Çok güzel.
Lan ayakta top durmuyor amık.
Eden Hazard.
Öyle olacak abi. Pas ver. Yukarıdakine. Ah. Adam aldı.
Bence bu da iyi bir taktik değil çünkü.
Nasri.
İyi iyi. Öyle tık tık geçiyorsun. En sonunda ben kontrol edip sana pas vereceğim. Gol atacağız.
David Silva in the middle. Well, that cross has only gone straight to an opponent.
Tamam, pas. Yukarıya. Çok güzel.
Here's Essien.
Evet birazcık daha hızlı hastaymışım.
Yok yok, güzel.
Hadi.
Nando.
Yukarıya. Yukarıya. Hadi be, çok güzel. Yok, güzeldi.
Olmadı ya.
Güzeldi.
Jesus Navas.
Pas. Çok güzel.
Tamam tamam.
Yukarıda. Ortaya ver.
Eden Hazard.
Hadi. Çok yavaş attım yine ya.
Hadi geçemedim. Yok, yavaş at. En azından bana varsın. Daha iyi hızlı gitmesinden.
Abi varana kadar adam. Ne yaptım?
Tamam, bir şey olmaz.
You never know with Manchester City. We said it would be tight.
Ha, zaten bir şey olmuş.
They had their own ideas, as often is the case,
Yok yok, taç oldu. O yüzden bıraktılar.
Ha.
and they've made the opposition look a real pushover.
Olsun olsun. O kadar kötü değil o.
Been brilliant from Manchester City.
Yani
Micah Richards
Aa, aynen.
biraz gelişme var.
trying to find Jesus Navas.
Hop. Soldakine koş.
Zabaleta.
Vur kafayı.
That will
Çok güzel.
Aynen.
Ben de.
ease the pressure. Well read by Essien.
Çok çok
Ver, ver, ver. Çok güzel.
Great work from the referee
tutski yan çek oldu
Sen
in terms of
ya.
de.
playing the advantage there for Chelsea.
Ver pası. Ver pası. Ver pası abi, offside oldu. Abi ver pası.
Olmadı.
Now can he in with a chance?
Ver, vur. Orada verecektin abi.
<laughs> Bütün tuşlara bastım.
Abi orada vuracaktın ya. Verecektin pası. Çok güzeldi. Bomboştum.
Fake attım onun yerine mal gibi.
Abi geçmeye çalışma orada. Direkt ver.
In a goal. Could it be?
Hop.
Of.
Abi.
Çok güzel çeldi.
Manchester City have a corner.
Of.
Of gerildim ya.
Bir tane atalım ya.
That's quite a disappointing corner, really.
Ver. Ver.
Ayağımdan çıkmadı.
Suarez.
Yukarıya ver.
Evet.
Eden Hazard.
Ah be.
Aggressive team play here because the man on the ball is being
Ver ver ver. Tamam.
Olmadı.
Ver.
helped by plenty of.
Ah!
He's got one or two
Amınız.
Hop ben de.
alternatives into Manchester City's
Abi adam orada kendi ayağından çıkardı. Ne avantaj veriyorsun ya.
Ah!
Of!
Well, that was quickly done.
Of! Ver pası.
Evet.
Eden Hazard.
Ya! O benim hatam. Vermem lazımdı sana çoktan.
Sağlık olsun.
Tamam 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 tamam.
Silva.
Yok bir şey olmaz.
He's got space, and the shot's on.
Of.
Well, definitely
Yok yok bir şey olmazdı.
Adam kurşun gibi attı ya.
attack after attack here. Doing what they've done to get into the lead, they're trying to get a bigger lead.
Ver pası hemen.
Of.
Bak yine çok abanıyorsun. Az aban.
David Luiz.
Aynen aynen.
Positional play of this player is really good.
Onun ortasını bulacağım ya.
Az abi direkt dokun çek. O kadar.
Hadi.
Koş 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 koş. Koş git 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 git. Ver. Ver abi ver. Vur.
Adam koşamıyor lan.
Abi vurmak daha uzun sürüyor pas vermekten.
Çok yorulmuş herif.
Bak onu şey yap. Vurmak arkanda 3-4 herif varsa vurursan herifler seni engelleyecek kesinlikle.
Well, he's still trying to get on the ball. He looks absolutely exhausted.
Pas verirsen ama engellemiyor çünkü daha
Anladım.
Sergio Aguero.
az süre harcıyorsun pas vermekte. Ver pası.
Now it's Essien.
Evet.
Aldım aldım. Güzel. Koştur alttaki herifi. Tamam bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Vincent Kompany.
Oha adama fortladım.
Yenildik.
Maç bitti mi lan?
Aynen.
2-0.
Neyse arkadaşlar 3-2, 3-0, 2-0.
Distraction for the coaching staff here now that they're
4-0 değil miydi? <laughs> Önceki.
4 müydü?
4 sanki.
back-to-back defeat.
Neyse azaltıyoruz.
Ya ne?
O önemli olan kısım o değil.
Changes, I think. Yeah, and the coach has got a bit of work to do on the training ground because one or two
Gittikçe azaltıyoruz. Hayırlısı. İyi gidiyoruz.
Be gülüm.
concerning habits have crept into the game, defensively especially.
İyi gidiyoruz. Bir sonraki videoda artık görüşmek üzere. Bay bay.